İnce midir, mercan midir dişlerin? Kudretten kara mıdır kaşların ah? Bir omuzda bir omuza saçların, yel estikçe düyer ince bellerin, aman bellerin ey. Çadır kurdum kumaların düzüne, aynalı filintemin aldım yüzüme. Selam söylen o değilsin kızına, yüz bir senen az geliyor gözüme, aman gözüme ey. Eğri büğrü gider ganimin ize, giden yollarından annemin gözün. Ben olmazsam durmaz ellerin kızı, alıverin filintemin oymadan, aman oymadan ey. Ben gidiyorum geç kızlara doymadan, aman doymadan ey.